Almancılar iyi mi olur diyorsun?
İyi olmaz olur mu? Şey, şunun camı açılmıyor mu?
Yok, açılmıyor.
Onun camı şuradan atabilin bak. Ha. Seni oraya kadar götürüyor.
He, daha şurada çallar var. Çalların oraya kadar. İki mi çocuğunuz?
İki tane.
Ama oğlan kız. Kız da pek çirkinmiş, oğlan güzelmiş. Kime çekmiş kız kız? Kime çekmiş? O kız pek çirkinmiş, oğlan güzelmiş.
Seni tanıyorlar mıymış? Sor bakayım.
Beni tanıyor musunuz lan?
Evet.
Nerede gördünüz beni?
İnternette.
Nerede baktınız? Almanya'da. Ta oraya kadar kolum uzandı mı? Elim vardı mı? Bakıyorlar mı orada bana şey?
Abo namın çok büyük ya.
Vallahi hadi.
Acayip namın büyük ya.
Ne diyorlar?
Sanatçılardan bile yüksek seninki.
Bak.
Ya sen ne diyorsun ha?
Benden kırkır mı geçiyorsun Losan?
Vallahi öyle diyorum bak. Herkes pek sever.
Ama ne bileyim ben.
Pek severler seni orada.
Pek severler, Aksaraylılar, Kırşehirliler, Nevşehirliler, öldüm öldüm. Bu konuşmana diye hayranım senin diye adam. Nasıl konuşuyorum kardeşim ben diyorum, sen de benim gibi konuşuyorsun, ben de senin gibi. Yok diyor, sen diye bir acayip konuşuyorsun diyor. Streslerimin aleye gidiyor diyor.
Sen iyi konuşuyorsun canım, temiz konuşuyorsun maşallah.
Öyle diyor işte, onlar da senin temizliğine hayranık diyor. Losan, Losan. Nereye gidersen git temiz ol, erkek ol, asık ol. Aman yavaş ol, şey şurada tepe var. Heh. Yavaş ol ciğerim, yavaş ol. Tamam.
Tezahı nereden getireceksin oradan?
Aman el arabasına koyuyorum. Çuval 7 çuval bir getiriyorum, 7 çuval bir getiriyorum, 6 çuval bir getiriyorum. Ondan sonra işimi koruyorum. Şu susayla kıçır kıçır gidip gidip geliyor. Losan. Dur gayrı ciğerim, ben buradan ineyim, şuradan toplayacağım.
Nereden topluyor, şuradan mı?
He he, şu çay, anız var, anızın içinden. İyi hadi güle güle gidin, işiniz rast gelsin, yolunuz açık olsun.
Allah'a emanet ol.
Hayırlı işleriniz olsun, hayırlı kazançlarınız olsun.
Sağ olasın.
Allah Kabe'lere nasip eylesin.
Amin inşallah.
Seni de, seni de.
Çoluğunla, çocuğunla, evinle, barkınla Allah esirgesin. Yardımcın Allah olsun. Hadi güle güle gidin, işiniz rast gelsin.
Kendine iyi bak. Hadi yolun açık olsun.
Losan.
Turhan kapat.
Ört kapıyı Losan ört.
Şunu ört sen.
Tunahan Ortele.
Trafan örtele trafan. Hadi trafanım, ellerine ayaklarına Allah devlet der mi? Dur beni derim.
Dur bakalım becerebilecek. Ha bak. Aa.
Devlete hayırlı evlatlar olsun. Hadi bismillah, işiniz rast gelsin.
Hadi kal sağlığına abi.
Beni sorana da 7'den 70'e selam söyle.
Aleyküm selam.
Hadi işiniz rast gelsin.
Bozkurt'tan devam et. Lan dönme.
Nereden oradan?
Bozkurt'tan gidelim.
Ta oradan nereden geçerler? Sen niye yolundan çeviriyorsun sen?
Şuradan git, şuradan diyor. Lan şuraya yol bitti miydi zaten, Ortaköy'e gidiyorum oraya gidince.
Şura.
He.